Karşınızda Minecraft Survival serisi.
Siz ne konuşuyorsunuz orada ya? Ne oldu? Lan ne yapıyorsun sen? Mesela şu bile ayarlı bak mesela. Şu an bu ekranı görüyorsunuz. Hop arkamı bir döndüm bak şu an kamera. Uçan kameramız bile var yani. Bu serinin en e, kötü tarafı Arda yok arkadaşlar.
Uzun soluklu bir seri olmasını ümit ediyorum. Ama tabii ki bunu sizin yorumlarınız ve beğenileriniz belirleyecek. Lafı fazla uzatmadan o zaman hepinize iyi seyirler.
Evet şu an gerçekten çok güzel bir yerde doğduk sanırım. Karşıda hemen bir köy var. Hemen oraya gidip yiyecek falan ayarlayacağım. Hazır oraya giderken de biraz sohbet. Oo koyun. Yapacak bir şey yok kardeşim, açım. Evet açken sen sen değilsin. Oha eşek. Ne haber? Normalde survival oynarken öncesinde plan yapılır ama bende şu an hiçbiri yok. Yani tamamen şu anda rastgele oynuyorum. Yani asıl survival şu anda benim yaptığım bence. Şimdi gidip şu köyü bir yağmalayacağım. Oh. Hiçbir şey yok. Tamam yatakları alırım. Bir tane yatak yeter ya. Seriyi biraz uzun tutmak istiyorum. Öyle hemen gidip ejderi keseyim falan filan gibi bir derdim yok yani. Adamın evinin önünde ağaç varmış. Ha bura ahırmış ya. Bunları alalım. Çok güzel. Siz ne konuşuyorsunuz orada ya? Ha? Ne oldu? Oğlum bu köyde başka ev yok mu? Sadece bu kadar mı? Bu nasıl köy ya? Ha aşağısının varmış buranın. <laughs> O kedi ne haber? Şu yemek işini ayarlayıp hemen bir alet edevat yapıp madene falan inmeyi düşünüyorum. Lan ne yapıyorsun sen? <laughs> Tipe bak. Tamam tamam hadi. Hiç görmedim seni ben. Devam et. Ne yapıyorsan. Normalde biliyorsunuz ki modlu survival serileri falan çekiyorduk ya da modlu korku oyunu falan. Herobrine'i gördüm zannettim, o neydi ya. Neyse artık bir ağaç kasmaya başlayayım ya ben bir yandan. Normalde survival pek oynamıyorum ama topluluk kısmında bir anket açtım. Ve zaten tek başıma da böyle survival oynayasım vardı böyle. Dedim neden videoda oynamayayım? Siz de istediniz ve şu anda oynuyoruz evet. Yani survival'a dair her şeyi ayarladım. Mesela şu bile ayarlı bak mesela şu anda mesela buradayım. Şu an bu ekranı görüyorsunuz. Hop arkamı bir döndüm bak şu an kamera yukarıda. Nasıl? Uçan kameramız bile var yani. Mesela buraya bir ev yapacağım. Siz beni yukarıdan izleyeceksiniz böyle. Kamerayı şimdilik kapatıyorum. Daha sonra ayarlarız. Oo acıktık galiba biraz. Hemen bir fırın yapacağım. Kömür de varmış, çok güzel. Bu gece zaten burada geçiririm gibi geliyor. Çok eski takipçiler bilir. Önceden de böyle bir survival denemem olmuştu. Yani ev yapıp bırakmıştık. Çok da bir şey yapmamıştık. Bu serinin en e, kötü tarafı Arda yok arkadaşlar. Tek başıma oynuyorum. Artık kendi ayaklarımın üzerinde durmanın zamanı geldi. Artık bu kendi ayaklarımın üzerinde durmam gerekiyor yani bence. Ama hava güzel. Atmosfer güzel. Birazdan keşfe falan da çıkarız. Böyle güzel bir maden buluruz. Demir set. Bu videoda görevimiz demir set çekmek arkadaşlar. Tamam, görevi bulduk. Çok güzel. Yani spontane olarak girmemin videoya birazcık eksileri var ama sonuçta ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz yani. Şu an her şey bir anda olabilir. Böyle biraz karnımızı doyuralım bence. Evet arkadaşlar ilk gecemiz. Gün batımına doğru bir yatmamız, uyumamız yok mu şöyle? Manzaranın güzelliğine bak ya. Bu oynadığım Shader Pack'i Discord'da paylaşırım arkadaşlar eğer çok oynamak isteyen olursa. Biraz abartmış olabilirim yemek olayını ama bence hani mağaraya indiğimiz zaman bayağı ihtiyacımız olacak. Bugün hem bir demir set çekeyim hem de elmas bulabilirsem elmas bulmaya çalışayım. Sonra yerleşeceğimiz yeri seçelim. Çok güzel yerler olduğuna inanıyorum bu seed'de. Eğer oynamak isteyen olursa seed'i de paylaşırım arkadaşlar. Yorumlarda falan yazın yani. Bakayım şöyle. Oo, bayağı güzel bir yer ya burası. Daha gezmedim ama yani Göründüğü kadarıyla. Şöyle bu aşağıda bir yer varmış. Burası neymiş? Madene mi gidiyor burası? Ya arkadaşlar nasılsınız ya? Nasıl gidiyor okul falan? Okullar da başladı. Bu seriyi böyle sohbet serisi olarak düşünebiliriz aslında. Yani böyle sizle ben normalde hep ekiple girdiğim için çok fazla sohbet edemiyoruz sizinle. Bence bunu da edebiliriz yani. Yorumlara yazın. Zaten bu bölüm sık sık geleceği için, ya daha doğrusu bu seriyi iki günde bir atmayı düşünüyorum. Yani bakalım her şey planlandığı gibi giderse bu seri bayağı seri bayağı uzun sürecek yani. Bu arada video dakikalarıyla alakalı da bir anket açmayı düşünüyorum yakın. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. yirmi dakika mı olsun, on dakika mı olsun? Ya bu video muhtemelen on dakika olur. Ama bundan sonraki videolarda eğer uzun olmasını isterseniz ona göre editleyeceğim videoları. Nefret ediyorum şu yetişemediğim yerleri kesememekten ya. Şimdi aşağıya ineceğiz ya, bir stek ağacım olsun istiyorum odunum. Abi hiç alışık değilim böyle tek başıma konuşmaya ya. Şu an kendimi deli gibi falan zannediyorum ama bence yorumlara siz yazarsanız böyle bir sohbet havası olursa çok güzel olabilir yani. Ha hatta böyle biz bizeyken size bir hikaye anlatayım mı?
Bu Nexa ve kendisi şu anda ayda mahsur. Ama dünyaya dönmek için bir şansı var. O da bu görmüş olduğunuz roket. Tek sorun bu roketin yakıtı yok ve yakıt bulmak için sizin yardımınıza ihtiyacı var. Elon Musk ile yaptığımız görüşmeler sonucu bize yakıt göndermeyi kabul etti. Fakat bunun için şartı kanalın en az yüz bin abone olması. Yani her abone dünyaya dönüş için bir damla uzay yakıtı. Bu sırada Nexa da aydaki evinden sizin için videolar hazırlıyor. Artık beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, hikayeyi dinlediğinize göre artık yavaştan madene inebiliriz. Şurada bir mağara var. İnşallah demir set çekebilirim. Burası biraz tehlikeliye benziyor. Bu yankı sesi birazcık tırsıtmıyor değil. Burası nasıl bir yermiş bir bakalım bakalım. Ha demir buldum, çok güzel. Ya şu an en büyük korkum creeper'lar. Hemen şu demiri eritip bir kalkan yapayım. İskelet miskelet gelebilir. Ben de o arada şu kömürleri kazayım. Yeniden meşaleye ihtiyacımız olabilir. Evet hemen kalkanımızı çektik. Şunlardan da alalım. Lav farmı falan yaparız ileride belki. Normal bir Minecraft oynuyoruz ama sanki korku modu oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Kömürden başka hiçbir şey yok sanki bu mağarada. Ve biraz daha aşağılara ineceğim galiba ya, şuralara. Aha bir demir daha. Çok güzel ya. Ne olur buraya bir creeper çıkmasın. <laughs> Oğlum hiç güvenemiyorum ya. Ya arkadaşlar şu an üzerime bize bir... Hayır! Ya bu, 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 yani bu çekim yasası falan mı? Bu, yani sadece söyledim ve gerçekleşti. Allah'tan çok temkinli ilerliyorum. Arkama bakmasam gitmiştik yani. Oha bu ne? Spawner mı var arkadaş? Evet birbirinizle kapışın. <laughs> Bakalım kim alacak. Hadi kazanan benimle kapışacak, hadi bakayım. Oha bana fark etmez. Bu iskeletlerin en sevdiğim olayı bu ya. Neyse artık şu demir set olayını bence halletmem gerekiyor. Bakayım kaç tane demirim olmuş? beş. O kaçtığım yerde de demir vardı ama artık yapacak bir şey yok. Oha burası yoksa tahmin ettiğim yer mi? Burada demir var ama almamız için. Evet arkadaşlar o kadar da boş sayılmam ya. Şeyler yapıyoruz yani biz de kendi çapımızda. Daha da demir varmış burada. Ya keşke meşale koyabilsem. Hemen çözüyorum. Buraya koyulamıyor mu meşale? Koyulamıyormuş. O aşağıya gidiş var. Oha.
Şu şey ne ya? Ha, oha ne biçim bir yarasa lan bu? Tipe bak yarasanın. Ben şimdi nereye gel? Neresi burası? Ama buradan bayağı bir demir çıkar gibi geliyor. on dört tane demirimiz var. Bakalım sandık mandık falan bir şeyler var mı? Batman misin sen mübarek? Bu nedir? Keşke seni evcilleştirebilsem ya. Çinliler seni yiyor biliyorsun değil mi? Dua et Çinli değilim. Demirler olurken biz de şöyle bir bakalım neler var başka ya. Şöyle bir aydınlatalım, yine bir sürprizle falan karşılaşmayalım da. Evet burada bitiyormuş sanırım bu yol. Buradan yukarı çıkılır ya suyla direkt. Oo. Yağmur yağıyormuş. <laughs> Demir set yapamadık arkadaşlar. Oo, burada merdiven şeklinde. Aha demir. Demir eskiden bu kadar zor bulunuyor muydu? Ben anlamıyorum ki. Eskiden çok kolay demir set falan çekebiliyorduk biz ya. Bu bir yirmi birde bir şey olmuş sanki bu demirlere. Şöyle şuralara bir bakayım. Aha burada da demir varmış. Neyse ya, demek ki demiri yukarılarda falan aramak lazım. Aşağıya biz boşu boşuna indik. Bayağı demirimiz oldu. Herhalde seti bitiririz bu gidişle. Tık tık. Evet arkadaşlar, demir set görevi hazır. Demir seti hallettik. Çok güzel. Şimdiki görevimiz de elmas bulmak. Şuradan bir yerden bir aşağı inme yeri vardı sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Evet buradan varmış. Şimdi eksi elli dokuzlara falan inmem gerekiyor sanırım bunun için. Artı altmış dokuzdayım. <laughs> Hayır. Kazmam kırıldı. Kazmam dedim. Küreğim. Ay bir şeylerim kırıldı şu an. Çok kötü yerlere denk geldik. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Evet bayağı hızlı indik aşağıya. Demek ki korku olunca bir şeyler oluyor. Keşke kova yapsaydık, lanet olsun. Şu lava almamız lazım şunu. Evet sıcak şey. Çok güzel. yirmi dokuzdayız şu anda. Bayağı yüksek bir dağın tepesindeymişiz demek ki. Oha elmas mı? Aa, zümrütmüş. Alalım abi. Biz bu demiri niye topladık abi? Niye kimse hatırlatmıyor demir kazma yapmayı? Allah'tan yetiyor ya şu an. Yani elmas niye bu kadar aşağılarda? Çok güzel. Artık zümrütümüz de var. Oha. Bak bunu beklemiyordum işte. Altında bulduk. Çok güzel. Bence buna şu an hazır değiliz arkadaşlar. Bilmiyorum ama bence şu an buna hazır değiliz. Sadece elmas bulmak istemiştim. Tamam. Kal- o kalabilir. Sıkıntı yok. Geri dön. <laughs> Kaçtayız şu anda? Eksi yirmi dört. elliye kadar yolu var. Oha. Bu şekilde çıkacağı hiç aklıma gelmezdi. Önce bir etrafını kazalım da bir şey var mı yok mu bakalım ya. Sen ne diyorsun? Bu tarafında da varsa var ya. Yokmuş neyse. Şöyle altını altını falan bir kazalım. Lava mava falan aman diyeyim yani. Çok iyi be. Evet ilk elmasımızı bulduk. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Yani başka da olacağını zannetmiyorum buralarda ama. Bizim amacımız elmas bulmaktı. Demek ki burada oluyormuş. Bir elmas set çekemeyiz muhtemelen ama. Buralarda böyle dümdüz gitsem mi yoksa aşağı insem mi hala bilmiyorum ya. Daha hala elli dokuz olmadı ya. Bence inelim ya. Bence buralarda kazmaya başlayalım ya. Çünkü elli üç ile elli dokuz arası demişti. Hmm, kazma gitti. Masayı orada bıraktık. Oha bir tane daha elmas şeyi bulduk. Çok güzel. Bugün bayağı bereketli çıktı ya. Oha ne diyorsun? Allah'ım inşallah yoktur yukarıda. Tamam. Oha. Bu ne?
Bence bu kadar elmas yeter. Ben daha fazla on iki tane elmas buldum abi. Bu ne? <laughs> Bence bunları daha fazla riske atmadan yukarı mı çıksam ben ya? Ne yapsam? Bilemedim şu an. Gerçekten hani on iki tane elmas. Daha devam etsem mi ya bilmiyorum. Şey gibi sanki Kim Milyoner Olmak İster'e katılmış finale kadar gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Her an, sanki her an bir lav üzerime düşecekmiş gibi. Gerçi üzerime doğru kazmıyorum ama. Kendimi şey gibi hissediyorum. Hani sonki sonuna kadar gelip de son bir anda böyle vazgeçip dönen madenciler olur ya. Sanki o şu anda benmişim gibi böyle. Yukarıdayken o kadar arayıp bulamayıp burada bulduk demiri. Ya abi işte biliyordum ya, o madencinin ben olduğumu biliyordum abi işte ya. Çok iyi abi, yemin ediyorum. Belki elmas zırh falan çekebiliriz yani, bilmiyorum. on iki tane demir var şu an. Yani elmas var pardon. Ya bilmiyorum, şu an gerçekten çok mutluyum. <laughs> Bence bu şekilde kazmaya devam edersek burada daha vardır ya. İçimden bir ses kaz diyor yani şu an. Yani üzerimize lav düşmediği sürece ki suyum var. Bence hiçbir şey olmaz. Ya sadece dümdüz kazıyorum ve elmas çıkıyor. Bu başka kimin başına gelebilir? Geri dönüşü de direkt geldiğim yoldan yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani her an yukarı doğru kazsam üzerime lav düşebilir. Yer seçeceğiz, ev yapacağız. Bir sürü işimiz var ya. Bir damar daha bulsak yemin ediyorum dönmek istiyorum. Aslında daha fazla böyle riske atmak istemiyorum. Bir damar daha. Sadece bir böyle elmas damarı daha bulayım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bak işte. Abi biliyordum. Yemin ediyorum biliyordum ya. Oradan gidiş var mı yok mu? Neyse ya. Lanet olsun. Bu kadar abi. <laughs> Bunun üzerinde bir daha bu kadar elması kaybedemem. Ya bu alınacak bir risk değil. Hadi yukarı çıkıp base'imizi kuracak yer bakalım. Arkadaşlar geldiğimiz yönden döneceğiz. O yüzden çok fazla risk almayacağız. Muhtemelen siz beni dönmüş olarak bulacaksınız. Döndüğüm kısmı da koyarsak muhtemelen video otuz dakika falan olur yani. O yüzden yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda gün yüzü görebildik. Şu an bir base yapmak istiyorum. Muhtemelen onu da bu bölüm yaparım. Muhtemelen bir bölüm, bu ilk bölüme özel base'i de bu bölüme sıkıştırmayı düşünüyorum. Sadece maden olmasın. Şu an yapar mıyım hiçbir fikrim yok ama muhtemelen siz bu bölümü izleyeceksiniz onu. Güzel bir yer seçmek istiyorum. Neresi olabilir ya? Şöyle manzarası. Aa, bu geldiğimiz köy değil mi orası ya? Orası mı? Bıraktığımız eşek duruyor. Bence orası. Aynı yere geri dönmüşüz şu an. Bu lav havuzunu bence kullanarak şey yapabiliriz. Nether'a gidebiliriz. Ama onu bu bölüm yapmayacağım. Evet, bu bizim bulduğumuz köy ya. Tanıdım. Her yerde bak. Nereden görsem tanırım. Bak o demir golem nerede? Onu keseceğim. Demir golem burada mı? Oğlum bir de demir golem <laughs> ha burada. <laughs> Şey, e, seninle bir videomuz vardı, hatırlıyor musun? Hani senin beni kesmeye çalıştığın. Evet, e, şimdi onun tam tersi olacak arkadaşlar. Kaç! Evet, buraya yetişemeyeceğini düşünüyorum. Ha, ne oldu? Ne oldu? Yetişemedim mi? <laughs> Ah lan. Çok acıdım lan şu an sana ama şumla diye keseceğim. Ölecek misin artık? Kıyamam lan, çiçek düşürdü. Neyse bunu saklarım hatıra olarak. Yok mu bir tane eğer kardeş? Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Arkadaşlar bakın, bunların ikisi hangisi kız hangisi erkek hiçbir fikrim yok ama flörtleşiyorlar bence.
Aşk-ı Memnu mu lan bu? Ne, ne oldu lan? Az önce onunla konuşuyordun, şimdi sen... Kanka seni aldatıyor arkana. Lan keşke bakma, yıkıldı lan ço- çocuk yıkıldı şu an. Aslında çok güzel yerler var ama hala karar veremiyorum. Ama ben denize de baksın istiyorum bir yandan ya. Şöyle bir denize bakan bir kısmı olmaz olur mu be? Olmaz olur mu be? Tam da deniz değil ama olsun. Aşağı taraf, oha aşağısı daha mı güzelmiş lan acaba? Bence aşağıya yapalım. Tamam, kararı verdik arkadaşlar. Karşısı da cherry biyom. Abi daha ne olsun ya. Daha ne... Buradan daha iyi bir yer bulabileceğimi ben zannetmiyorum. Bence burası. Tam içinde bak, şuraya şu evi diktik. Arka tarafa farm falan yaparız. Şuraya bir portal açarız falan filan bir şeyler. Bu ne lan? Ben yavrusuymuş lan. Ben de diyorum bu ne? Abi çok tatlı bir yer ya. Bilmiyorum. Çok hoşuma gitti benim. Siz ne diyorsunuz? Bence buraya yaptık. Bu evi yapacağız ama bu evin malzemeye ihtiyacı var. Bu evi de YouTube'dan buldum, evet. O kanalı da atarım size aşağıya yorumlara falan. Bu evi yapacağız ve buraya yapacağız. Ama siz beni şu kameradan izliyor olacaksınız. Evet, şu an bu görmüş olduğunuz kameradan. Nereye bakıyorsam muhtemelen oraya kendimi ayarlarım. Çünkü evi yapmam biraz uzun sürebilir. Yani bir de malzeme toplama falan sıkıntısı var. Siz en iyisi buradan beni timelapse izleyin. Bence böyle keyifli olur. Kendinize çok iyi bakın. Lan videoyu kapatmıyorum ki, niye böyle bir şey söylüyorum. Neyse hadi iyi seyirler. Ormanı katletmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, malzemeleri tamamladık sayılır. Yani birkaç eksik var ama onları da zaten yaparken halledeceğim. Bence şu an hazırız. Ve o zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, evi bitirdik. Detaylarını size göstereyim. Siz zaten timelapse'te izlediniz muhtemelen. Burası böyle tarla tarzı bir şey. Yani çok kullanacağımı düşünmüyorum ama en azından karnımızı doyuruyoruz bu şekilde. Şimdi bir üst katımız var. Ev aslında çok böyle basic bir ev yani. Çok fazla bir şey yok yani. Burada boş bir sandık var. Burada işte odunları falan koyuyorum. Burayı yemek sandığı yapmayı falan düşünüyorum. Burada ocaklarımız, fırınlarımız falan var. İşte burayı madenleri koydum. Buraya da böyle araç gereç tarzı bir şeyler. Burayı da ne olduğunu hiç bilmedim. Böyle karışık kuruşuk şeyleri falan. Yani uğraştığıma <laughs> değen bir ev oldu mu? Bence hayır ama görsel olarak gerçekten güzel bir ev olduğuna inanıyorum. Gece görünüşümünü göstermek istedim. Buraya da bir köprü yaptım böyle karşıya geçmek kolay olsun diye. Gerçi bu zombilere de birazcık e, kapı aç, şuraya kapı falan, çit kapısı falan yerleştiririm. Böyle evin bu tarafları, şurayı muhtemelen bir eğer ileride at bulabilirsem, eğer bulabilirsem buraya atı park edeceğim. Yani dekorasyon böyle yani, bu biraz uzun sürdü bunu yapması. Dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten güzel duruyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Neyse bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde artık e, keşfe falan çıkmayı düşünüyorum. Şuralarda bir şeyler var. Çeri biyomu var. Burada bir at var. Bunu evcilleştiririm, bağlarım, bir şekilde bir yere hapsederim. Evet, burada da creeperlarımız var. Gördüğünüz üzere. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.